Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Oğlum bu niye aşağı iniyor lan bir tanesi? Niye öyle oluyor? Bunu kıvırcığa yapıştırdım iyice. Olacak olacak, güzel olacak. Güvenin. Siz bana bana güvenin abi. Bana güvenin. Bugün üst koridorda Renekton oynayacağız. Fiora'ya karşı arkadaşlar. Renekton'un Fiora'yı nasıl counterladığını, early game'i sevk geçirdiğinizde nasıl alt ettiğini, tabii ki de jungle diff olmadığı sürece göreceksiniz abi. Belki bir iki level'i kazanabilir. Belki o da güzel oynarsa. Tabii ki de ben yukarı side'de olursam onu da kazanamayacak. Aşağıda olursam kazanabilir. Yukarıda olursam kazanamayacak. İzleyin abi. Çünkü yukarıda olursa ilk minyon dalgasını oraya yardım edecek. Ben dengeye sokacağım. Anladınız mı? O sırada Free'den iki olacağım. E, can çalma eşit çıkacak. Kafa kafaya çıkacak. Yukarıdayız. Güzel abi. Kazançlı bir lane'deyiz. Kanka. Bu bir arkadaşlar. Bu bir. İlk ejder Bulut ejderi. Büyük ihtimal gitmeyeceğim. Bulut, Bulut. Erken iki evre olacağım. Çivili almam gerekiyor. Seriden hemen al, belki ikinci wave'de bile alabilirim. Karşıda Teemo var. Mid Teemo versus Akali. Allah'ım ölüm grubu. Şimdi abi bakın. Karşıda Lee Sin var. Çok rahat hype yakalamaya çalışabilir. Bu lane'den hele. Çünkü bu lane'de sürekli bir düello dönecek. Bakalım Camille kankim de gelir bizi rahatlatırsa. Gördünüz mü? Adam Fiora biliyor arkadaşlar. Çakraları doğru yerde çıkartmaya çalışıyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? At o Q'nu. Nedense Jungle Diff'e gidecekmiş gibi hissediyorum. Doğru mu hissediyorum? Hemen bakalım. Doğru hissediyorum. Hislerim beni yanıltmaz. Hislerim beni yanıltmaz. Beni hislerim yanıltmaz abi. Şu an bu lane çok kötü durumda ve Lee Sin bir daha şu an burada bekliyor. Ve ben burada öleceğim. Ben salıyorum kanka. Ya da Fiora'yı mı kesmeye çalışsam? Troller miyiz? Abi yapma, dayan kanka. First Blood'ı vermek için dayan kanka. First Blood'ı vermek için dayan kanka. Lütfen ya. Lütfen ya. Biraz dayan ya. Akali'yi ver dedim. O T P'yim dedim. Vermedi. Lan oğlum bari vermedim. Bari ölme de.
Ölme de bari. First Blood'ı biz alalım. Gold'da öne geçelim. Aldın mı? Lane'i kazanalım. Lane'i zaten kazandık da. Daha tatlı kazanmak varken niye ya? Niye ya? Bu ne ya? Bunu aldım. Sonra fizikselden mahvolmuş arkadaşlar. dört yüz gold olacak sana altı yüz gold. Ne gerek var? Ufak bir item. Kim kime veriyor bu devirde? Allah Allah. Şu an bu maçı benim için kazanıp kaybetmek önemli değil arkadaşlar. Bu maçta şu an Fiora ile Renekton'un laning'ini sizlere atıyorum. Amacım o yani. Yoksa kazanmak kolay. Yani çık oradan. Çık oradan. Bak benim ben oraya gelemem. Benim burada wave dalgam var. Ben dalgayı sırf bozdum. Kanka. Ne gerek var? Benim lane'imde fight atmayın ya. At o Q'nu. At o Q'nu. Benim lane'imde fight atmayın ya. Benim lane'ime gelmeyin kanka ya. Benim lane'ime gelmeyin kanka. Yemin ediyorum gelmeyin ya. Roll. Kötü oldu. Kuleye gitti. Diye buraya gelmez değil mi? Çık kanka çık. Nice abi. Lee'sin öyle bir giriş yok bu arada. Öyle bir giriş yok kanka. Ben base alıyorum kankam. Ben base alıyorum. Camille diyor bota gel diyor. Bota git kankam. bir nokta üç K diff'imiz var. O kill de alsaydık bir buçuk K diff atacaktık arkadaşlar laning'de. Dikkat etmeniz gereken çok basit bir şey arkadaşlar. Fiora'ya W tutturmamanız gerekiyor. Yani W'nüze Fiora'ya W attırmamanız gerekiyor. Bunu hissettirmemeniz gerekiyor. Mesela bu şu an atıyor, anladın mı?
Biraz daha hız almasaydı, eğer çakraya vurmasaydı büyük ihtimal yine atmıştı aşağıya. Tam pasifim had safhada. Bu kuleye zorlar mıyım? Zorlanır mı şu anda bu kule? Bence zorlandı bile. Alındı bile hatta. Fiora kankim geldi. Ultisi var. Alır böyle. Alır. Kuleye kill yaptık abi. Bilerek öldük yani. Kuleye kill yaptık. Word mü? Bence değil. Bu kadar öndeyken değil abi. Şimdi. Bunu aldık. Buradan bunu aldık. Fiora'yı daha fazla öne geçirmek için bunu aldık. Kanka şaka mı bu ya? Onun küsü derken gelecek. Ya şaka mı bu ya? W'sunu bu tarafa atar dedim. Stun'ı ben yemem dedim. Adam W otomatik attı. W terse gitti. Çok büyük aksilik. Bunlar ne oluyor? Bunlar biz oyun kazandık. Kaybettirir ha. Şöyle devam edelim. Flash'ı gitti şu an. Benim de flash'im gitti. Onun da flash'ı gitti. Ben yapmam gereken ne biliyor musunuz? Fiora'yı kesmek için. Roket kemer almak gidip. Bunu böyle geri alınca almaz değil mi ya? Çakallık yaptım da olmadı dayı. Bunu al, bunu al. Şimdi bu saatten sonra karabaltı alabiliriz abi. Nerede? Bunu aldık. Gold Diff bir K. Gözyaşı almış. Önüne çıktı kanka. Pasif şu an dolduruyorum. Bultecini kim almış? Onlar mı almış? O hızla etkileyecek.
Rakip seriye bağladı. Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Yusuf'unu trolleyecek.
Rakibi katletti. Kule yıkıldı.
Yatın lan aşağıya. iki V R böyle attılar arkadaşlar. Hem Fiora hem Lee Sin'e karşı. Lan ne A F K'sı, oyun oyununu ya.
Takımından biri katledildi.
Orta kule saldırı altında.
Güzel. Sağlam oynadık abi. bir buçuk K daha öne, gold öne geçtik şu anlık süreçte. Oğlum şu chatting gibi bırakın ya. Siz yabancısınız oğlum, kendinize gelin. Yabancıların böyle şeyler yapmaması gerekiyor. Türk yapsa dedim ki tamam da bizimkiler yapıyor çünkü bizimkiler seviyor öyle şeyleri de yabancıların yapmaması gerekiyor ya. Flash'imiz aynı anda dönecek değil mi bizim bununla? Burada şu anda.
Rakip şampiyon uzaklaştı.
Kanka tek yaptığınız ölmek bu arada, yapmayın öyle. F P S'e bakar mısın? F P S'e bakar mısın? Yemin ediyorum var ya, bu F P S'te bu oyunu oynamak binlerce like yani. Şu anda binlerce like atılması gerekiyor bu videoya ama düzeleceğiz inşallah. Düzeleceğiz inşallah. Ignite'im geldi. Bir Q daha atarsa ölür ve
Katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
nice hocam.
Seriye bağlı.
Baron bile girilebilir biliyor musun?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip aman.
Abi Vayne öyle bir kastırmışlar ki bu çocuk ölmez ki.
Rakip iki.
Bu çocuk ölmez ki.
Rakip durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Geri zekalıya bak, üç K diff yemiş ya. O adamı nasıl kesmeyi planlıyorsunuz oğlum? O Vayne kesilir mi daha? Mantık çerçevesinde mi bu? Adamın üstüne yürürken öldüm lan. Ejder'e git, Ejder'e.
Geliyorum.
Çalmaya çalış. Bir tanem çalmaya çalış. Skill mikil at bak, range şampiyonusun. At oğlum skill.
Rakip takım ejderi katletti.
Hayırlı işler. O Vayne ölmez arkadaşlar. Benim ultim yok. Ben oraya girmem ki. Girip ne yapayım, öleyim mi?
Orta kule saldırı altında.
Yani mantık çerçevesine girip ölebilirim. Burada da satabilirim aslında ama burası bir tık daha güvenli. Split push'taki sadece şunları bir düşürelim mi Vayne yokken?
Kanka sulak yerde mi yetiştiniz ya? Samimi söylüyorum, sulak yerde mi yetiştiniz yani? Onu da alsak problem, bunu da alsak problem. Korucu alsak. Ver kankam bunları ya. Flash mı attı? Beyin geliyor kanka arkadan.
Rakip ezip geçiyor. İkide iki. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Orta kule saldırı altında.
Saplayacak kanka, öleceğim ve bir daha.
Yazdı.
Ver şu F F'i. Ben elimden geleni yaptım kardeşim. Dahasını yapamayayım zaten. Adam saplıyor abi. Oğlum siz yorum yapmayın lütfen ya.
Geliyorum. Orta kule saldırı altında. Geliyorum. Geliyorum.
Ne yapsın çocuk tek başına çalsın mı orayı şu anda?
Geliyorum.
Çıksın görürsünüz, Vayne kafasını bir tane mi vursun?
Baron Nashor'u katletti.
Mantıklı. İntihar etmeye yeğliyor. Mantıklı.
Destan yazdı. Kule yıkıldı.
Bu metada şu an üst koridorda arkadaşlar sola kasılmaz.
Rakip ikiledi.
Kasılmaz.
Rakip
Haberiniz olsun yani. Eskiden öyle kasıyorduk. O bu şu tokatlıyorduk milleti de. Şimdi bir adiciler bu kadar çok vuruyorken arkadaşlar kasılmaz. Yeni itemlerle hele hiç kasılmaz. Şu iteme bak. Şu item yok mu şu item? Getirmişler saçma sapan bir ton item. Şuna bak ya. Bu ne oğlum? Ona ben yaklaşmadan ölüyorum kardeşim. Sizin onu kesmeniz gerekiyor.
Rakip destan yazdı. Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Vayne base. Şu an Vayne yokken fight yapılabilir.
Orta kule saldırı altında.
Lan oğlum bir dur lan, bir dur lan. Euro dokuz buçuk K olmuş. üç K dip vardı. Vayne'in tarafta çık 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 çık. Kaç abi. Kaç abi. Kaçmasına gerek yok. Zaten deliyor.
Saldırı altında.
Just F F.
Rakip destan yazdı.
Yok abi bu sezon solo kasılmaz. Ben bu sezon büyük ihtimal duo, trio, beş o. beş bulsa var ya yemin ediyorum.
Kule yıkıldı.
O ne kanka, adam beni W'mde kesiyor. Adam beni base'de kesiyor oğlum. Bu ne? Bu ne oğlum? Fokus atamazsın ki. Bir de şampiyon Vayne problem, anladın mı? Başka bir A D C olsa fokus atarsın. Bu tarz şampiyonlar Vayne şu an bambaşka yani. Kritik itemleriyle olan ki alayı bambaşka. Tutulmuyor arkadaşlar. Hele ki early game'de üç tane skoru verirsen hayatta kazanamıyorsun. O yüzden bu sezon size söylüyorum, özellikle solo queue girmeyin abi. Şu an şu itemler nerflenene kadar solo queue girmeyin. Herkes oyuncu olmuş. Şu an benim bütün tanıdığım arkadaşlarım A D C rolüne geçmiş arkadaşlar. A D C or win. A D C yoksa lose. A D C varsa win. Ben denedim, baktım bu sezon, dedim ki acaba benim oyunculuğumda mı problem var açık ara. Merak ediyorum, tamam dedim ki. Neden? Böyle tryhard bir oynayayım dedim. Bakalım ne olacak. on lane'in dokuzunu kazanıyorum arkadaşlar. Ve ben maç kaybediyorum. on maçın sekizini kaybediyorum. Solo queue'da. Eskiden taşıyabiliyorduk. Şu an ben mesela bu Renekton'la o Vayne'in kafasına çıkar, bir tane W atar, Q atar, teklerdim. Ben adamı şu an yürürken ölüyorum. Ben adamı şu an yürürken ölüyorum. Daha üstüne E atacakken yürüyorum yani. Ölüyorum. O yüzden tekrar söylüyorum, bu sezon solo queue kasılmaz arkadaşlar. Şu an kim oyun kazanacak bak. Yapıştır oğlum, saplamadın oğlum. Bir de Lulu'sunu alıyorlar yanlarına. Alaris. Alaris bıraktı kolu. Haklı çocuk, ne yapsın amına koyayım. <laughs> Kanka bu niye stun yemiyor? Hmm, güzel. Sal sal. Sal sal. Hak etmiyoruz. Sal. Allah kahretsin ya. Samimi söylüyorum, Allah kahretsin. Meta gibi Allah belanı versin ya. Look. Look. Ver abi, ben veriyorum. Jungle oynuyorsanız bota camp kurun arkadaşlar. Kasılan A D C taşıyor. Top lane artık oyun taşıyamıyor. Mid lane de taşıyamıyor. A D C kasılıyor ve taşıyor. Anladın mı? A D C'si iyi olan kazanıyor oyunları yani. Bunun gibi Fiora'larda free win alıyor işte. Lan sekiz dakika oyunu görmüyorsun. Diyorsun ki tamam iyi diyorsun, kazandık, oyun bitti. Tamam üç K diff attım. Lane'den mi çıkıyorsun? Karşındaki adam sana üç K diff atmış. Yani Fiora'ya üç K atıyorsun. Alttaki Vayne sana üç K atıyor. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Yok abi, A D C'siz oyun kazanılmaz. Kazanılmaz. sıfır beş. İstiyorsam M V P her türlü alırdım. Hayli hayli alırdım. Ama kazanılmaz abi. Şu A D C bu kadar skor verseniz oyun kazanılmaz. Öyle game'de üç tane skor alırsa bir A D C oyun kazanılmaz. iki skor alsa da kazanılmaz. Eskiden kazanılıyordu. Neyse arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.